Şimdi günün en güzel saatine geldik. Ana antrenmana geçmeden önce evde yaptığım karışımı buna dökeceğim. Burada bir buçuk ölçek Tiger Blood Pre-Workout var. İki ölçekte Hydro Prime var. Tadında bir pump için. Hop. Döküyoruz dayı. Ee, bunun beni yükseltmesini umuyorum abi. Açıkçası. Çünkü dün gerçekten güzel uyudum. Ee, bugün yardıracağım diye. Bir Churchill çaktım gelmeden. Kahvemi çaktım. Bir de pre-workout'umla Hydro Prime devreye girdiğinde ortaya Prime ASRIN çıkar diye tahmin ediyorum. Siz de böyle enerji konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız ya da yoğun bir iş, okul temponuz varsa ve antrenmanı bu temponun içine sokmak istiyorsanız pre-workout burada sizin supplementiniz abi. Kesinlikle kullanmalısınız bence. Umarım tipim yamuk çıkmıyordur. Şimdi biceps sakatlığım olduğu için bilenler bilir. Önceki videoda bahsetmiştim. Yaklaşık kırk beşinci günde falanım şu anda. Ee, diğer bölgelerime göre bicepsi daha fazla ısıtacağım. Hem mobil olarak hem dinamik olarak hem de statik olarak. Özellikle sakatlık yaşayanlar ve antrenmana dönme safhasında olanlar bu tekniği uygulasın bence. Yani omzunuz atıyorum sakat değilse ona iki hareket uyguluyorsanız, arka kolunuz sakatsa oraya dört beş hareketle ısındırmaya özen gösterin. Let's go.
What else do you know about me?
That you're lonely.
Evet arkadaşlar, şimdi calisthenics'te en zor hareketlerinden bir tanesini deneyeceğim. Tek kol planche.
Push!
Biraz freestyle yaptım. Fakat bileklerim vesaire ellerim gerçekten biraz daha yapsam yarılacak, parçalanacak. Dolayısıyla ana şimdi güç antrenmanına geçiyorum.
E, bantla ya da vücut ağırlığıyla pull up yapma düşüncem var. Bakalım. Olayı pull up ile kapatacağım. Gitgide kolumu daha iyi hissediyorum. Normal şartlarda iki hafta önce geldiğimde barfix bile çekemiyordum. Bu çok iyi bir gelişim. E, şu an son set olacak. Son sette front lever duracağım. Ardından süper set olarak on tane temiz pull up deneyeceğim. Bu benim bitirici vuruşum olacak. Hayat öpücüğüm olacak. Bakalım neler olacak.
Hayalini
The people that are kicking ass, the people that are out there just fucking hustling, always, always getting things done. And that's how you do it. You go and get after it. You don't make any excuses.
Tired is only in the mind. You tell yourself you're tired, you're gonna be tired. I don't get tired.
I want this shit! I want this shit! I want to see what you do when you're tired. Let me see how you push yourself.
Every time I get tired or I think I can't go no more, I think of that fucking record.
Come on, man. Get up. Get up again tomorrow. Get up again tomorrow. Get up again tomorrow.
When we tired, that's when we gotta put our fundamentals together. That's when we gotta be more focused.
Bir şeye inandığınızda gerçekten yollar sizin için açılmaya başlıyor. Yani o an o berbat durumun içindeyken e, çıkış olmayacağını düşünüyorsunuz. Fakat günün sonunda adım attıkça yolun devamını görmeye başlıyorsunuz. Şu anda biraz rölantideyim. Vites birde takılıyorum. Şu anda da yavaş yavaş gücümün geri geldiğini hissediyorum. Güçlendiğimi hissediyorum. İnşallah bir sağlık problemim olmazsa e, Prime ASRIN çok yakında en iyi versiyonumun da en iyisi olacağım. Bunu zaten beni tanıyanlar bilir. Şimdi köyde köyde yaşadığım için bir yerlere bisikletle gidiyorum. Bu da işin büyük bir avantajı açıkçası. Hani şehir, şehir hayatında bu konforu bulamazsınız. Böyle. Kardiyo beleşe gelmiş oluyor.